Herkese merhabalar. Bu videoda birkaç günlük maceralarımızdan sizlere kesitler sunacağım. Ve gelecek videolarda kafamda iki tane seri var. Hani bir Young'dan bir 100 won'a gibi şeyler değil de hani en verimli şekilde oynadığınız levellere göre hangi farmları yaparsanız, tabii ki server piyasalarından piyasasına göre değişir. Onlara yönelik farmlardan bahsedeceğim sizlere. Hangi level aralığı, hangi eşyalarınız varsa. Bakalım buna ilginiz olursa ona da devam ederiz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Son aldığımız kolyeden sonra hidra hasarını sormuştunuz. Şu an buna bu kadar vuruyorum da yukarıda marka basılı. Yani şunlarla direği savunuyoruz. Normal simya açmam bile gerektiren bir durum olmuyor. İki kişi girdiğimiz için. Bakalım şimdi kafalara ne kadar vuracağız. Gerçi ben biliyorum da size söyleyeyim. Kafa hasarımıza şu an 18-19K kadar da 10'luk delici basıyorum. 10'luk kritik basıyorum. 70'lik saldırı değeri basıyorum. Enerji de 5'lik. Şimdi de ejderdeyiz bakalım. Yani ejderi merak edenler varsa size de göstereyim. Şamanımda kutsayım. Simyamı açayım. Çünkü şöyle yapmanız daha iyi olur. Şunu da anlatayım. Mesela savaşı başlattıktan sonra geri sayım başlıyor. Ki 2,5 dakikada bir metinler çıkıyor. Daha çok vakit kalıyor. Öteki türlü kendi hazırlıklarımızı yapana kadar zaman geçiyor. Hemen başlattım gördüğünüz gibi.
Nereye gidiyorsun?
Metinleri kırmaya başlayacaktık ki doğduğumuz gibi sersemlik yedik. Sersemlikle auramız takıldı sözde de bu yargıçlara hiç işlemiyor o tarz şeyler. Şöyle metinleri kıralım. Olabildiğince ejderle muhatap olmayalım şu an için. Çünkü kanamalı eşyalarım var. Daha metinleri kırarken kanama yesin istemeyiz. Hani kendim tek girdim mi aksilik olmazsa 5 dakika içerisinde kesiyorum. Bir tur kestim. İkinci turda kaydı alayım dedim. Şimdi şunu da kestik. Üzerinde neredeyse hiç şimşek yok. Sersemlik yemişiz. Zaten hem sersemlik hem de üstüne gruptan STR aldığım için lag'a giriyor oyun. O lag'la birlikte olunca birkaç saniye fazladan yemiş oluyor. Şöyle çekelim kenara. Şu fırlama slotları keselim. Çünkü bunlar bana oldukça fazla dert oluyorlar. Ejderden daha çok bunlar şu an benim için dert. Çünkü şimşeğim hiç yok. Simyadan gelen bir şimşeğim var. Eskiden 10 şimşek bileziğimden alıyordum. Onu da satınca, onu da 10x'e takasla verince artık oradan da şimşek alamıyoruz. Şöyle bir vuralım. Şunları da keselim. Sersemlik atmasınlar. Şöyle yanlışlıkla zehir attık. Bu çok kötü oldu. Hani normalde %5 şans diyor şey için. Bıçak çevirmenin zehiri için ama gerçekten zehirli buluttan daha fazla zehirliyor.
Şöyle yapalım. Şamanla hemen kritiğimizi verelim. Kaç kavruyoruz? 29K kadar vuruyoruz şunları bastığımızda. Böyle saldırmaya devam edelim. Ki zaten yetişmeyecek. Olabildiğince metinlere kadar böyle muhabbet edelim. Ne anlatayım? Kimsesizlik metinlerini kırıyorum ve kibirleri kırıyorum çıktığı gibi. Çünkü o iki metin gerçekten canını oldukça arttırıyor ama anlamadığım bir durum var. Mesela başka metinlere vurursanız ilk onları kırsanız bile onlara diğer dağlı diğeri neydi? İntikamın canını yarıda bile bıraksanız garip bir şekilde çok fazla can basıyor. Bazen şuradayken canını fullediğine şahit olmuştuk. Bazen de hiç can basmadığına şahit olduk. Ama bileziğe gelen HP absorbe ayakta durmamızı sağlıyor gerçekten. Yoksa bu neydi şunların adı? Yargıçlar can sıkıyordu benim için. Şöyle vuralım. Yani biri daha olsa yanımızda orta halli bir şey vuracak. Belki tek şeyde keseceğiz de. Sağlık olsun. Şunlar sersemletme attığı için oldukça baltaladılar bize. Şimdi metinler çıkacak dediğimiz gibi bakın intikam çıktı. Hemen kimsesizliğe koşuyorum. Kimsesizlikten sonra da kibirlere koşacağım. Çok fazla kibir attı. İnşallah çok can basmaz. Böyle hemen at skill atıp atıp kaçıyoruz. Ejder kendi yerine gitsin. Bir tane daha kibir var. Onu da kıralım. Sonra da diğer hangileri olduğu fark etmez. Sıradan yakındakilere saldırıyorum ben. Canına bakalım. Umarım çok basmamıştır da videoda izleyip çok basmış mıdır? Hiç basmamış. Oldukça iyi pozisyondayız şu an için. Ki tek handikapımız buna yanlışlıkla zehir vermek oldu. Öyle bir hata da yapmasaydık şu an çok daha rahat bir pozisyonda olurduk. Şu an direkt zehirleseydim kafamız rahat olurdu. Neyse biz vurmaya devam edelim. Şamanla artı tazeleyelim. Hatta o bizi sersemletiyor ya. Nerede şu? Biz de onu sersemletelim. Ve kanama da zaten şimdi yemiş şansımıza. Zehirlemeyi başta attığımız için kanamayı yememiş. Şu an çok avantajlı bir pozisyondayız. 3 dakika, 3,5 dakika olmuş şu an için. Ki tek handikap burada şeyleri bulması. Şu giriş tapınağı biletlerini toplaması. Şu an zor anlar bizi bekliyor olabilir. Hiç pot almamışım üstüme. Bunu bir kesmeye çalışalım. Birazcık can çekmeye çalışsın. Çarım çar çan çan diyorum ya. Şuradan bir tane yaşam basalım. Yapacak bir şey yok. Çünkü onu almaya oyalanırsak vakit kaybederdik. Kestik. Benim için şu an sıkıntılı anlar. Belki bir tur daha pot kurtarır da geri kalanını kurtarmaz. Ejder de böyle yani kimsesizlik ve kibirleri kırarsanız çok can basmıyor. Diğer metinleri kırarsanız canını fullediğine bile şahit olabilirsiniz. Umarım bu kısım işinize yaramıştır.
40 tane ince kumaş toplamış olacağız şimdi. Şunu da alalım. Gidelim bakalım. 1 emişimiz var. 5 emişimiz var. Bir de 10 emişimiz var. Yanmazsa eğer bir kişiye özel yapabiliyoruz. Hiç başlarda yakmamıştım. Sırf bunlardan toplamıştım ve yıl dönümü etkinliğinden kalma 1 emiş vardı. O da şansım 19 emiş gelmişti. Tekrardan isteyelim görevi. Ara ara topluyorum. Bakalım. Kombinasyon seçeneğine girelim.
Ulan bir şey mi yolunda gitmez ya? Neye elimi atsam taşa mı döner ya?
Başta olmadı yani. <laughs> Bu kadar hazırlığı boş yaptık. Bunları yan çardan almaya uğraştım. Neyse, sağlık olsun. Arkadaş şöyle bir dolu almış. 5 won rehin karşılığında element atacağız. Büyük ihtimal karanlık atılacaktır. Çünkü düşük level oynayacakmış.
Element uydurmayın.
Ateş mi? Tamamdır. Ateş deneyelim o zaman. Ben işlemi gerçekleştireyim, sonunda geleyim. Element işlerini hallettim. 1, 2, 6 geldi. Son STR'si de artı 4 gelmişti. Şöyle teslim edelim arkadaşa. Aynen, fena değil. Ki reyini vermedi. Yani reyini verip üzerine 4 won vereceğim. Hayırlı olsun diyelim. Hani dalgınlık olabilir. Eğer element işinde olursanız, yani element işleriniz olursa atabilirim ki Barbaros'ta oynayanların bir önceki videoda da dedim. Herkesin zaten kendi elementli oyuncusu var neredeyse. Çünkü piyasada sırf rehini bırakıp kaçmaya çalışan çok fazla insan var. Sıkıntı olmaması için hani bu yola giriyor. Herkes kendi şarlarını kendileri yapıyorlar. Bekçiler tılsımını da çıkartalı bir hafta olmuş, bir saati kalmış. Bir saat sonra artık bizim için bu bekçiler tılsımı olmayacak ki zaten meleğe boşluğundayım. Birkaç günüm daha var. O arada da büyük ihtimal oyundan uzaklaşırız. Nasıl tılsım falan çıkartmaya uğraşmam. Birkaç gün dinleniriz, sonra tekrar meleği falan yaparız. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görmek istediğiniz içerikler ya da videoda eksik kalan kısımlar, kafanıza takılan kısımlar olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer gerçekten hoşunuza da gidiyorsa kanala abone olursanız sevinirim. Gelecek videolarda görüşmek üzere.